Bir Bilmiyorum Mu Dedi kanalına abone olduktan sonra ayarlar kısmından bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder demeyi unutma.
Burcu Biricik kimdir? Burcu Biricik dört Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Antalya'da doğdu. iki bin altı yılında Antalya'da düzenlenen güzellik yarışmasında Akdeniz Kraliçesi seçildi. Lise yıllarında katıldığı tiyatro festivalinde ödül aldıktan sonra profesyonel anlamda oyunculuğa başladı. Burcu Biricik, Düşman Kardeşler, Beni Böyle Sev, Ulan İstanbul ve Şeref Meselesi gibi dizilerde rol almıştır. Oynadığı dizilerin yanı sıra Bana Masal Anlatma, Kedi Özlemi filmlerinde de boy göstermiştir. Burcu Biricik şimdilerde ise Hayat Şarkısı dizisinde Hülya karakterini canlandırmaktadır. Salih'in küçük kızı, Bayram'ın gelini, Kerim'in karısı. Kerim'e sekiz yaşından beri aşık. Daha gençken yoksullukla bilenmiş, içi isyan ve öfke dolmuş. Hülya çok zengin ve yenilmez olmayı yemin etmişti ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacaktı. Çeşitli entrikalarla Kerim ile evlenmeyi başarır. Ancak bu zoraki evlilik ona büyük acılar getirecektir. Çok zeki, çekici ve tehlikeli bir kadın. Kerim için nefes alır, gözü kara bir aşk duyar kocasına. Ve hayatı bu şekilde devam etmektedir. Evet arkadaşlar, daha fazlası için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.